Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Aysun Turan, matematik öğretmeniyim. Arkadaşlar altıncı sınıf matematik konusu olan cebirsel ifadeler konusunu bugün işleyeceğiz birlikte. Başlayalım isterseniz. Arkadaşlar bir sayının değerinin bilinmediği durumlarda bu sayıyı gösteren bir değişken veya bilinmeyen seçilir. Bu değişkenlerin, bilinmeyenlerin yerine arkadaşlar biz herhangi bir sembol ya da ne kullanıyoruz? Harf kullanıyoruz. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadeleri ise biz cebirsel ifade diyoruz arkadaşlar. Yani içerisinde bir bilinmeyen ya da bir harf varsa biz bu bilinmeyenleri X, Y, Z ile gösterebiliyoruz, A, B, C ile gösterebiliyoruz. Mesela bu örneğimizde üç A artı iki B'de burada A ve B ifadeleri olduğu için bu nasıl bir ifade diyoruz? Cebirsel ifade diyoruz. X eksi Y ifadesinde X ve Y olduğu için biz buna ne diyoruz? Bir cebirsel ifade diyoruz. beş x artı beşte burada x ifadesi olduğu için bu da nasıl bir ifade diyoruz arkadaşlar? Cebirsel bir ifade diyoruz. Cebirsel ifadelerde sayıları temsil eden harflere de biz değişken ya da bilinmeyen diyoruz. beş y eksi iki cebirsel ifadesindeki değişkeni biz Y harfini veriyoruz. Arkadaşlar bir soruyla devam edelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri cebirsel ifadedir? Birincisinde üç x artı beş demiş. Burada x diye bir bilinmeyenimiz olduğu için bu bir cebirsel ifadedir. dört y eksi dokuzda burada y olduğu için bu da bir cebirsel ifadedir. on altı eksi yedi a'da burada a olduğu için bu da bir cebirsel ifadedir. sekiz eksi dokuz çarpı üçün karesinde. Şimdi arkadaşlar burada bilinmeyen bir ifade var mı? Hayır, yok. O yüzden dolayı bu bir cebirsel ifade değildir. beş y artı altı z artı bir. Burada y ve z olduğu için biz buna da bir cebirsel ifade diyoruz. on yedi artı on birde bir bilinmeyen olmadığı için buna bir cebirsel ifade demiyoruz. O zaman hangileri cebirsel ifadeymiş? bir, iki, üç ve beşinci ifadelerimiz. Aşağıdakilerden hangisinin cebirsel ifadesi üç x bölü iki artı beştir? Yani arkadaşlar burada sözel ifadeler vermiş bize. Bu sözel ifadelerin cebirsel cümlesini yazacağız. Hangisi bize üç x bölü iki artı beşi verecek? A şıkkından başlayalım isterseniz. Bir sayının beş fazlasının üç katının yarısı.
Şimdi arkadaşlar bir cümle verildiği zaman biz bunun cebirsel ifadesini yazarken bir sayının dediği için bu bilinmeyeni isterseniz x diyelim. Çünkü biz bu sayıyı bilmiyoruz. beş fazlası diyor. Artı beş diyorum. üç katının diyor. O zaman bunun üç katını alıyoruz arkadaşlar. üç ile çarpıyoruz. Yarısı dediği için ikiye bölüyorum. Peki bulduğum şu cebirsel ifadeyle benden istenen aynı mı? Hayır. Eleyelim bunu. Bir sayının üç katının beş fazlasının yarısı. Bu sayıyı bilmediğim için ben bu sayıya yine x diyorum arkadaşlar. X'in üç katının üç ile çarpıyorum. beş fazlasının artı beşin yarısı diyor. ikiye bölüyorum. Yine benden istenen ifadeyle bu ifade aynı olmadığı için bu şıkkı da eliyoruz. Bir sayının yarısının diyor. Şurayı yapalım isterseniz. Sayıyı x diyorum. Yarısı dediği için ikiye bölüyorum. beş fazlasının üç katı. beş ile topluyorum. Bunun üç katını alıyorum. Bu da benden istenen ifadeyle aynı olmadığı için bu şıkkı da eliyorum. Bir sayının yarısının diyor. Sayıyı x diyorum. Yarısı dediği için ikiye bölüyorum. üç katı dediği için üç ile çarpıyorum. beş fazlası dediği için beş ile topluyorum. Peki üç x bölü iki artı beş ile benden istenen aynı olduğu için doğru cevabımız Diyarbakır diyoruz. Tanesi dört virgül elli T L satın alınan tişörtlerin her birinin üzerine bir virgül yirmi beş T L yazı yazdırılıyor. Bu tişörtlerin tanesi dokuz virgül elli T L'ye satıldığında X tanesinden elde edilen karı gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar X tanesi dediği için ve ben her birini ne kadar alıyorum? dört virgül elli T L'ye alıyorum. O zaman başlangıçta dört virgül elli çarpı X T L para vermişimdir. Çünkü X tane ürünüm var. Her birini dört virgül elli T L'den alıyorum. dört virgül elli çarpı X T L parayı ödedim. Sonra her birinin üzerine bir virgül yirmi beş T L'den yazı yazdırıyoruz. O zaman bir virgül yirmi beş çarpı X. Bu da yazı için harcadığım para oluyor benim. Şu ikisini harcadım. Bu bizim harcadığımız para. Şimdi elde ettiğimiz kazancımıza bakalım. Tanesini dokuz virgül elli T L'den satıyorsak dokuz virgül elli çarpı X T L parayı kazandım. Kazandığım bu paradan başlangıçta tişörtleri almak için verdiğim parayı çıkarıyorum ve yazı için de verdiğim parayı çıkarıyorum.
Şu benim elde edeceğim gelir olacak arkadaşlar. Karım olacak. Şıklara bakıyoruz. Hangi şıkta var bu da? D şıkkında var. Evet, bir sonraki ifadeye geçelim. Arkadaşlar burada terimin, katsayının, sabit terimin ve benzer terimlerin tanımlarını öğreneceğiz. Terimle başlayalım isterseniz. Cebirsel bir ifadede bir sayı ile değişkenin ya da birden fazla değişkenin çarpımına terim denir diyor arkadaşlar. Terimlerin sayısal çarpanlarına ise biz katsayı diyoruz. Mesela üç x dediğimiz zaman arkadaşlar bir bilinmeyen ve önünde de bir sabit sayımız var bizim, değil mi? Bu sayıya biz katsayı diyoruz. Bunun katsayısı nedir arkadaşlar? üç x'tir. üç x de aynı zamanda nedir bir terimdir. Yani üç x'e terim diyoruz. Önündeki sayıya da katsayı diyoruz. Eksi beş k bir terimdir. Önündeki eksi beş de bize neyi verecektir? Katsayı verecektir. X teriminin katsayısına gelince arkadaşlar bunun önünde gizli bir ne vardır? Bir, bir çarpanı vardır. O yüzden dolayı x'in önünde bir olduğu için bunun katsayısı da kaça eşittir? bire eşittir. Sabit terime geçelim isterseniz. Cebirsel ifadelerde değişkenlerden bağımsız olan terimlere, yani içerisinde değişkenin bulunmayan, bilinmeyenin olmadığı terimlere de biz sabit terim diyeceğiz arkadaşlar. Değişkenleri ve değişkenlerin kuvveti aynı olan terimlere, yani değişkenlerimiz aynıysa ya da kuvvetleri de aynıysa bunları da benzer terim deniliyor. Mesela üç x kare ile dokuz x kareye baktığımızda buradaki bilinmeyen de x kare, buradaki bilinmeyen de x kare. İkisi de x kare olduğu için, aynı olduğundan dolayı bunlar nasıl terim diyoruz? Benzer terim diyoruz. on iki x y ile sekiz x y'ye baktığımız zaman burada x y arkadaşlar, bu da x y. İkisindeki değişken bilinmeyen aynı olduğu için bunlar da nasıl terimler diyoruz birbirine? Benzer terimler. Evet, bir soruyla devam edelim. Cebirsel ifadesinin terim sayısını, katsayılarını, sabit terimini bulunuz diyor bize. Şimdi arkadaşlar terim sayısına gelirsek x üzeri dört bölü beş bir terim, dokuz x küp diğer terimimiz, eksi yedi x diğer terimimiz, artı beş diğer terimimiz. Kaç tane terimimiz var bizim o zaman? dört tane terimimiz var. Katsayılarına gelince arkadaşlar terimlerin önündeki sayılara bakıyorduk katsayı için. Birinci terimimin şurada gizli bir bir vardır. Önündeki katsayı bir bölü beş.
İkinci terimimin önündeki katsayı artı dokuz. Üçüncü terimimin önündeki katsayı eksi yedi. Şuradaki sabit terimi de katsayı olarak alıyoruz. Dördüncü katsayımız da artı beş. Sabit terim diyor arkadaşlar. Biz ne demiştik sabit terime? İçinde değişkenin bilinmeyenin olmadığı terim. Şimdi bu terimimizde bizim x üzeri dört bir bilinmeyenimiz var. X küp bilinmeyenimiz var. Burada da x var ama artı beşte bir bilinmeyen değişken var mı arkadaşlar? Hayır, yok. O zaman sabit terimim kaça eşittir? beşe. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Yine benzer aynı tarzda bir soru. Cebirsel ifadesinin benzer terimlerini, katsayıları toplamını, sabit terimini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar beş x üzeri dört bir terimim, artı ikiye bir terimim, artı x üzeri dört bir terimimiz, artı bir de bizim diğer terimimiz. Yani bu dört terimden oluşan bir cebirsel ifade. Burada beş x üzeri dört ve x üzeri dört, beş x üzeri dört ve x üzeri dördün bilinmeyenleri, değişkenleri aynı olduğu için bu iki ifade birbiriyle benzer terimdir. Benzer terimlerim o zaman beş x üzeri dört ile x üzeri dört terimleridir. Katsayılar toplamı diyor. Şimdi terimlerin önündeki sayılar bize neyi veriyordu? Katsayılarını. Birinci terimim beş x üzeri dördün önündeki sayı artı beş. İkinci terimim artı iki y'nin önündeki katsayı artı iki benim diğer katsayım arkadaşlar. Artı x üzeri dördün önünde gizli bir artı bir var. Bu da benim diğer katsayım. Sabit terimi de katsayı olarak alıyorduk. Bunların toplamı bize dört, dokuzu verecektir. Katsayılar toplamımızda o zaman kaça eşitliyoruz? dokuza. Sabit terimini bulunuz. Ne demiştik? Bilinmeyenin olmadığı terime biz sabit terim diyoruz. Sabit terimimiz de kaça eşit o zaman? bire. Cebirsel ifadesinin değişkenlerini soruyor. İlk önce değişkenlerini bulalım isterseniz. Arkadaşlar biz değişkene ne demiştik? Bilinmeyen demiştik. Şimdi terimlerime baktığımda bu üç terimli bir cebirsel ifade ve buradaki bilinmeyen ifadeler A ve B var. Şu terimimde M, şu terimimde N. O zaman dört tane bilinmeyenim, değişkenim vardır benim. Terim sayısı dediğimde az önce de söylediğimiz gibi bir, iki, üç tane terimden oluşuyor. Katsayılarına gelelim arkadaşlar. Birinci terimim altı A B'nin önündeki katsayı artı altı. İkinci terimimdeki artı on bir.
Üçüncü terimimdeki artı on üç. Sabit terime gelirsek, sabit terim neydi arkadaşlar? Değişkenin bilinmeyenin olmadığı terim. Peki şuraya baktığımız zaman bilinmeyenin olmadığı bir terim var mı? Hayır. Üç terimimde de benim değişken bilinmeyen var. O zaman sabit terimimiz için biz ne diyoruz? Yok diyoruz. Bu ifade bir sabit terim yok. Diğer şıkka baktığımız zaman bize bilinmeyenlerin değerlerini vermiş. Bu değerler için sonucunu soruyor. O zaman ifadede bilinmeyenleri yerine yazalım. A yerine bir yazıyoruz arkadaşlar. altı çarpı bir. B yerine sıfır yazıyoruz. Artı on bir çarpı M. M'yi iki olarak vermiş. on bir çarpı iki artı on üç çarpı N. N'yi de üç olarak vermiş. on üç çarpı üç. Şu ifadeyi bir düzenleyelim. Şurası sıfır çıkacak zaten. on bir çarpı iki yirmi iki artı on üç çarpı üç otuz dokuz. Topladığımız zaman altmış bir sonucunu bulacağız. Bir sonraki şıkka baktığımızda yine aynı tarzda arkadaşlar. Bize burada yine A, B, M ve N'nin sayısal değerlerini vermiş. Getireceğim. Cebirsel ifademle yerine yazacağım ve sonucunu bulacağım. A yerine iki yazıyoruz. altı çarpı iki. B yerine bir yazıyorum. Artı M yerine sıfır yazacağım. on bir çarpı sıfır artı N yerine dört yazacağım. on üç çarpı dört. Düzenleyelim. altı kere iki on iki çarpı bir yine on ikiyi verecek bize. Artı on bir çarpı sıfır sıfırı verecek. on üç çarpı dört elli ikiyi verecek. elli iki ile on ikiyi topladığımızda sonucumuzu da altmış dört bulacağız. Bir sonraki sorumuza geçelim. Arkadaşlar yukarıdaki ifadelerden yanlış olanlarını bulunuz demiş. Birinci ifadeye bakalım isterseniz. on üç y ifadesi cebirsel bir ifade değildir demiş. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman burada bir bilinmeyenimiz, değişkenimiz var. Değişken olduğuna göre bu bir cebirsel ifadedir. O zaman bu ifade yanlış. Eksi on altı x m cebirsel ifadesinin katsayısı on altıdır diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki katsayımız bizim eksi on altı. Eksiyi de almak zorundayız. O zaman bu ifademiz de yanlış. yüz kırk dokuz T çarpı K çarpı Y cebirsel ifadesinin üç bilinmeyeni vardır. Evet, T, K ve Y. Burada üç tane neyimiz var bizim? Bilinmeyenimiz var. iki x artı dört ifadesi x artı x artı iki artı bir artı bir şeklinde yazılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar x ile x'i topladığımız zaman bize iki x'i verecek. Şuranın toplamı da bize dördü verecekse bu ifade de doğrudur. Yukarıdaki ifadelerden yanlış olanları bulun demiş. O zaman bir ve iki yanlıştır arkadaşlar.
Bir sayının beş katının beş eksiğini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir sayının diyor. Biz bu sayıyı biliyor muyuz? Hayır. O zaman biz bu sayıyı ne demek zorundayız? X de diyebiliriz. A'da ben şıklara baktığımda x'li ifadeler gördüğüm için bu sayıyı x diyorum. X'in beş katı diyor arkadaşlar. O zaman beş ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. beş katının beş eksiği. O zaman beşi ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. beş x eksi beş ifadesi de C seçeneğinde vardır. Bir sonraki soruya geçelim. Bir sayının çeyreğinin on altı eksiğini gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar çeyreği demek ne yapmak demek? Bu sayıyı dörde bölmek demek. Yine ben bu sayıyı x diyeyim. Çeyreği dediği için kaça bölüyorum arkadaşlar? dörde bölüyorum. X bölü dört. Çeyreğinin on altı eksiğini, o zaman bundan kaçı çıkarıyorum eksiği dediği için? on altıyı çıkarıyorum. Bunu gösteren cebirsel ifade hangi şıkta var? C şıkkında var. Bir diğer sorumuza bakalım. X ve Y'nin değerini vermiş. X'i iki vermiş, Y'yi dört vermiş. Cebirsel ifadesinin değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bir önceki sorularda yaptığımız gibi X yerine getirip iki, Y yerine getirip dört yazacağız. üç çarpı X yerine iki yazıyorum. Eksi Y yerine dört yazıyorum. Artı yedi. üç kere iki altı eksi dört artı yedi. altıdan dördü çıkarıyoruz. iki artı yediden cevabımızı kaç buluyoruz? dokuz. Hangi seçenekte var o da? A şıkkında. Bir sonraki sorumuza bakalım. X sayısının dört katının üç eksiği ile yarısının toplamı cümlesini cebirsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar X sayısı demiş. Yazalım. X sayımızın dört katının dört ile çarpıyorum. üç eksiği ile eksi üç diyorum. Yarısının toplamı. Bak burada şu cümleye dikkat edin. Yarısının toplamı dediği zaman bizim sayımız x'te. Bunun yarısıyla ne yapıyorum arkadaşlar? Topluyorum. dört x eksi üç artı x bölü iki. Hangi şıkta var o da? D şıkkında var. Bir sonraki soruya geçelim. Cebirsel ifadesinin katsayıları toplamı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bizim bu cebirsel ifademiz bir, iki, üç terimden oluşuyor. Birinci terimimiz beş x. beş x'in önündeki sayımız, katsayımız kaç arkadaşlar? beş. Artı dört y'deki katsayımız artı dört. Sabit terimizde katsayı olarak alıyoruz. Topladığımız zaman sonucumuzu on dört buluyoruz. Hangi şıkta var diyoruz? D şıkkı on dört.
Bir sonraki soruya geçelim. Cebirsel ifadesinin sabit terimi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar yine bu bir, iki ve üç terimden oluşan bir cebirsel ifade. Bu cebirsel ifadede şimdi bizden sabit terim istiyor. Biz sabit terimin tanımını ne demiştik? Bilinmeyenin, değişkenin olmadığı terim. Buraya baktığım zaman birinci terimimde m diye bir bilinmeyenimiz var. O zaman bu bir sabit terim olamaz. İkinci eksi yedi n terimindeki n bir bilinmeyen olduğu için bu da bir sabit terim olamaz. Ama benim üçüncü terimimde bir bilinmeyen var mı arkadaşlar? Yok. O zaman artı dokuz nedir bu ifadenin, cebirsel ifadenin? Sabit terimidir. Bir sonraki sorumuza geçelim. yedi x eksi altı cebirsel ifadesinin x eşittir yirmi iki için değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar o zaman x eşittir yirmi iki diyorsa benim cebirsel ifadem yedi x eksi altıda x yerine getirip kaç yazmak zorundayım? yirmi iki yazmak zorundayım. O zaman yedi çarpı yirmi iki eksi altı diyoruz. E zaten işlem önceliğinden dolayı önce çarpmayı yapacağız. yedi ile yirmi ikiyi çarpalım. yedi kere iki on dört, elde var bir. yüz elli dört eksi altı eşittir yüz kırk sekiz. Arkadaşlar yüz kırk sekizde C şıkkında var. Sonucumuzu buluyoruz. Bugünkü dersimizden bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.